Yemen denince akla, kumlar içindeki antik şehirler gelir. Mocha kahvesi ve yeşil yanaklı kat çiğneyen insanlar belirir. Ama muhtemelen bilmezdin. Yemen'de Sokotra adası var. Orada kırmızı reçineli inanılmaz ejderha kanı ağaçları yetişir. Bu reçine yüzyıllarca boya, ilaç ve hatta keman cilası olarak kullanıldı. Ağaçların taçları şemsiye gibidir. Bu şekil, sık görülen sislerden nem toplamaya yardımcı olur. Yerel halk, her damla suyu toplamak için sisleri taş duvarlar ve oluklarla yakalar. Peyzaj, başka bir gezegenden fırlamış, fantastik bir film sahnesi gibi. Oysa burası gerçek bir yer. İnsanlar yüzyıllardır sıcağa ve kuraklığa uyum sağladı. Hadramut Çölü, N D E Antik Şibam şehri bulunur. Oraya çölün Manhattan, I derler. Hayal et, onlarca dar, kerpiç kule var. Yüksekliği on bir kata kadar çıkar. Bu cam altı bir müze değil, gerçek, yaşayan bir şehir. Duvarları sürekli taze kil ile sıvıyorlar. Böylece nadir ama şiddetli yağmurlara dayanır. Dar sokaklar, doğal havalandırma görevi görür. Serin havayı aşağıdan yukarı taşır. Her evin içinde her şey düşünülmüş. Zemin katta depo var, üst katlarda aileler yaşar. Çatıda ise akşam serinlemek için bir yer bulunur. Toprak ve samandan yapılmış bu kulelerin yüzyıllardır ayakta kalması bir paradoks. Eğer bakılırsa, böyle bir ev aileden birkaç nesilden daha uzun yaşar. Öğleden sonra, birçok Yemen evinde özel bir mola başlar. Erkekler serin bir odada toplanır. Minderlere oturup kat yaprakları çiğnerler. Kat, sohbeti canlandıran, işlere yardımcı hafif bir uyarıcıdır. Yeşil madde yanakta tutulur. Bu yüzden akşama doğru yüzler belirgin şişkin görünür. Bu alışkanlığın bir bedeli var. Kat, aile bütçesinin büyük kısmını ve ekimi için değerli suyu tüketir. Çiftçiler, daha çok kazanç getiren kat ekmek için meyve ve kahve ağaçlarını söker. Kurak bölgelerde kaynakları tüketen bu uygulama kültürel gelenek sayılır mı diye tartışılır. Ancak bu ritüel yaşar. Çünkü o, iletişim kurma, anlaşma ve sosyal bağları sürdürme yoludur. Yemen'in doğusunda ve Sokotra'da nadir diller konuşulur. Standart Arapçadan çok farklıdırlar. Kendilerine özgü sesleri, kelimeleri ve hikayeleri sadece burada anlaşılır. Örneğin Anakara'da Mehri, Sokotra'da ise Sokotri konuşulur. Dilbilimciler için bu diller bölgenin kadim geçmişine bir pencere. Konuşanlar içinse aile belleği ve kimliğin bir parçasıdır. Çocuklar onları evde ve pazarda duyar. Televizyon ve şehir hayatı standart Arapçaya yönlendirse de bu diller yaşamaya devam eder. Onlarla şarkılar, lakaplar, ataların hikayeleri ve çok kişisel bir ben kimim duygusu bağlıdır. Moka kelimesi, kahve çekirdeklerinin dünyaya yayıldığı Yemen'deki Muha Limanı'nın adıdır. Uzun süre Avrupa'da kahve lezzetinin standardını Yemen kıyıları belirledi. Bugün dağlarda nadir türler eski taş teraslarda yetişiyor. Halk arasında K İ Ş R adında basit bir içecek yaygın. K İ Ş R, kurutulmuş kahve kabuklarından zencefilli bir çaydır, hafif, baharatlı, sıcakta içimi kolaydır. Yemen'de kahve sadece uyanıklık değil, misafirperverliktir. Sohbet, küçük fincan ve kısa mola önemlidir. Sonrasında anlaşmak çok daha kolaydır.
Sana'nın eski şehri masaldan çıkmış bir kurabiye şehri gibidir. Yüksek tuğla kuleler, beyaz desenlerle, sanki krema gibi süslüdür. Her ailenin üst katta, akşam buluşmaları için ferah bir oturma odası, yani mafraç, ı vardır. Pencereler, güneş ışığını nazikçe dağıtan ve mahremiyet sağlayan küçük renkli camlardandır. İçeride hava doğal olarak aşağıdan yukarı hareket eder, kalın duvarlar gündüz serin, gece sıcak tutar. Katlar işlevsel olarak ayrılmıştır. Alt katta depo, üstte aile ve en üstte kat odası bulunur. Tüm bu güzellik, sadece görüntü için değil, eski mahallelerin sıcağına, tozuna ve sıkışıklığına verilmiş akıllıca bir yanıttır. Aden şehri, eski bir volkanik kraterin kenarındadır. Koyu, siyah kayalarla korunan doğal bir çanak gibi. Bu coğrafya nedeniyle İngilizler büyük bir liman ve kömür deposu kurdu, onlardan önce de denizciler fırtınadan korunurdu. Bugün de bu coğrafya, ticaret ve gemi onarımının neden bu kadar yoğun olduğunu açıklıyor. Kraterin yamaçlarında dar, dolambaçlı yollar var. Su üzerinde bir adacıkta eski bir kale görülür. Şehir, rüzgarın tuzlu toz taşıdığı devasa bir doğal çanağın kenarında. Gün batımında, siyah volkanik kayalar kırmızıya ve pembeye boyanır. Yemen düğünleri birkaç gün sürer. Genelde ayrı yapılır. Erkekler ayrı, kadınlar ayrı kutlar. Kutlamanın zirvesi cambiye dansıdır. Bu kavisli hançer belde taşınır. Gence bu, yetişkinlik ve aile şerefi simgesi olarak verilir. Şehirlerde elektrik sık kesilir. Bu yüzden salonların yanına jeneratör konur. Pilli ışıklar açılır. Misafirler telefon için powerbank getirir. Müzisyenler hoparlör için yedek pil bulundurur. Fotoğrafçılar fener ve yedek pil taşır. Tüm mahalle kararsa bile kutlama durmaz. İnsanlar kendi aydınlatma ritmine geçer. Sevinmeye devam ederler. Yemen sedir ağacı balı, dünyanın en değerlilerinden biridir. Arılar, kayalık vadilerdeki sıcağa dayanıklı ağaçlardan nektar toplar. Ortaya yoğun, aromatik ve hafif lezzetli bir bal çıkar. Ev ilacı gibi saklanır. Düğünler için alınır, değerli bir hediye olarak verilir. İyi yıllarda ülke dışına da taşınır. Yüksek fiyatı sihir değil, kısa hasat mevsimi açıklar. Sedir ağaçlarının yetiştiği yerlere ulaşmak ise çok zordur. Kovanlara dağ yolları ve yürüyerek ulaşılır. Her bal kavanozu erken kalkışlar, taşlar ve yüze vuran sıcak rüzgar demektir. Sana'a ve Yemen'in dağlık şehirlerinde su, günlük bir maceradır. Merkezi su basıncı genelde zayıf veya yok. Bu yüzden halk su tankerlerini takip eder. Evlerin çatısındaki depoyu doldururlar. Evler ve camiler, oluklarla nadir yağmuru toplar. Komşular, su akışı başladığında birbirlerine yazar. Kimin hortum verebileceğini sorarlar. Çamaşırları serin akşamlara ertelerler. Duşları hızlı alırlar. Bulaşıkları musluk kapalıyken sabunlarlar. Bütün mahalleler su dağıtım takvimine göre yaşar. Tıpkı büyük bir ortak evde gibidir. Muslukta su görmek, küçük bir bayram olur. İşte Yemen hakkında on gerçek. Yeni bir şey öğrendiysen beğen ve abone ol. Bir sonraki ilginç ülke yazısını kaçırma. Hoşça kal.